Merhaba arkadaşlar, F C yirmi dört Beşiktaş kariyeriyle hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Beşiktaş'ın son dönemde çok ciddi sıkıntıları var. Bu yüzden bir Beşiktaş kariyeri yapmaya karar verdik. Öncelikle şöyle bir kadromuza bir bakalım. Bayağı oyuncu var. Çoğunu da satacağız. Öyle görünüyor. Ama şöyle yapalım. Aynen. Aynen. Kadroyu bu şekilde oynatmayı düşünüyoruz. Bakalım neler olacak. Ee, kalede Mert şimdilik iyi. Stoper'de Necip'in yerine oynatacağımız bir Amartey var. Eli düzü düzgün. Svensson burada var. Colley, Worrell, Worrell, Colley, Masuaku. Ee, orta saha Musrati, Fernandes, Semih, Rebic, Rashica, Muçi. Muçi'nin yerine Abubakar, Muleka'nın yerine Cenk Tosun şeklinde olacak muhtemelen. Ama tabi burada birkaç tane satış yapıp değişiklikler göreceğiz. Şöyle hemen finansala gelelim. Sözleşmesi on bir ay sonra Worrell ve Musrati gidiyor. Cenk ekle, Gezal ekle, Umut Meraş ekle, Utku sen de güle güle. Koley otuz yaşına gelmişsin. Ekleyelim bakalım. Rebic yirmi dokuz yaşında. O kalabilir. Abubakar kalacak. Svensson, Rozier'i geri çağır. Gerekirse Rozier'le oynarız. Onur Bulut, Masuaku. Çok sıkıntılı adamlar var ya. Kartal'ı feshet. Kartal gelsin. Kalsın. Salih, Chamberlain mecbur duracak. Amertey güle güle. Tayfur güle güle. Onana Feshet dedik. Onana'yı bakacağız. Bunlar zaten şey Zaynutdinov, Muleka, Muçi, Gedson kalacak. Rashica kalsın. Semih kalsın. Semih'e gelişim planı gol makinesi verelim. Şutu biraz artsın. Bunlara teklif bekleyeceğiz. Şöyle transferler, yetenek avcılığına, avcılarına bakalım. Müsait Stefan. Sen de Güney Avrupa, İtalya'ya git. Buradan bize şeyler gelsin bakalım, raporlar. on dokuz milyonda bütçemiz varmış. Şöyle kamp ee, şeyini de belirledik. Bir hafta gidelim, tekliflere bakalım. Evet. Gelsin teklifler. Rebic'e altı sekiz yüz demiş. Zaten Rebic en fazla yedi buçuk ediyormuş. Kabul. Alma opsiyonlu. Reddet. Utku. Gitsin. Ersin. Takası gerek yok. Gezal sekiz altı yüz. Fener'e gidecekmiş. Gidebilir. Masorka altı üç yüz zaten Galatasaray o da. O da gidebilir. Muleka iki gitsin. Tayfur. Tayfur da Cracovia diye bir takım. Tamam. Satışlarımıza başladık bakalım. Kaç tane daha satacağız? Ee, geldik. İki yanıt gerekiyormuş. Umut Meraş bir milyon. Tamam. Utku altı yüz yetmiş. Ona da tamam dedik. Kaç oldu paramız? kırk üç. Güzel. Şimdi Santrafor'dan başlayalım. Raul Garcia. Çok şey değil. Larsen var. Larsen Celta Vigo'dan. Buna baktık. Vitinha. Vitinha transfer oldu herhalde.
Tayvin varmış otuz yaşında ama olsun, yapacak bir şey yok. Vinicius. Marco Pila boştaymış. Gelsin. Adam Buksa'yı boş ver. Coman. Huerta yirmi iki yaşında boşta. Ee, Marcao geç. Thiam, King. Sadece forvet mi arıyorsunuz siz ya? Buna bakalım işte. Sağ bek. Kiko Perez. Cadiz'in orta sahasına bakıyoruz arkadaş. Ee, sol bek Ruben Duarte var. Bugün Mateus Henrique. Sassuolo'da yirmi beş yaşında. Pedersen sağ bek. Buna bakalım. Magami sağ orta saha. Bu da iyi. Sol bek Mateus Oliveira. Artaga. Bu da beleş bir sol bek. Angelino var. <laughs> on dörde. İsmail Yüksek. Alabilirsek olabilir. Mert. En azından bizim şeylerden iyidir. Emre Mor. Afif Mainz'e gitmiş. Ristic falan filan. Buna bakalım.
Arambari. Jesus Vallejo stoper. Santrafor'da bu var. Yusuf Sarı. Bunu da alabiliriz. Bu da iyi. Atal var. Ee, bu stoper. Buna da bakalım. yirmi yedi yaşında ama olsun. Bu, bu adamı biliyorum. Bu adamı kesin alırız. Musa Samuel. Bunu da kaydedelim. Tamam. Şimdi şöyle bir raporlar gelene kadar gidelim bakalım. Var mı teklif? İki teklif daha var. Cenk Tosun güle güle. Semih Kılıçsoy. Semih'i satmayacağım. Semih kalsın. Utku'yu zaten şey yaptık. yetmiş dörtlük bir Yusuf Sarı var. beş buçuk diyor. Emre Mor var. üç altı yüz satın alma yetkisi ver. Kiralıkmış zaten. Yusuf Atal yetmiş üç. Ee, sol kanat. Huerta. Şunlara da bir rapor gelsin iyice de bari. Birine kadar bir gelelim. Bu arada ligde ikinci maçta hemen bir yenilgi aldık. Olmazsa olmaz. Amartey'e teklif gelmiş. Amartey'e gidebilirsin. Larsen yetmiş altılık forvet, yetmiş dokuzluk Medo, Medo var. Aramburi. Kaç para istiyor? on altı buçuk. yirmi yedi yaşında. Bu da otuz dört. Olmaz. Sol bek var yetmiş sekizlik. Napoli'de on dört milyona yetki ver diyelim. Ee, on dört dokuz yüz, on dokuz yüz olsun. yirmi üç yaşında yetmiş altılık bir Larsen var. Ona da satın alma şeyi Vitinha var. Yeni gitmiş. Duarte yetmiş beş. yetmiş beşlik bir orta saha. Folorunsho.
İsmail Yüksek altı milyon satın alma on bir iki yüz diyor. Direkt İsmail'i şey yapalım ya. Yetki ver. yirmi yedi kırk üç aynen. İsmail'i alalım. Mert Müldür beş buçuk, bu da sekiz on. Ee, bunu da alalım abi. yirmi yedi kırk sekiz Coman yetmiş üç yetmiş üç. Bunlara yetmiş üç çekiyorlar. Sol kanat temsilci ata otuz elli. Bu adamı alalım da o adamı bildiğim için direkt onu alalım, sonrasına bakarız. Şöyle takvime gel. Bir hafta daha gidelim bakalım. dört yedik bu arada. Güzel. Oliveira on beş yedi yüz dedi. Yetki ver. Yolla İsmail, kabul et. İsmail geldi. Mert Müldür de kabul edelim. Yedek bunlar tabi. Bu sene biraz kadroyu F'den R'yi pahalıya geldiler. <laughs> Bir tane de O F aldık. Bu iyi. Şimdi hmm. Gelen transferler. Onur Bulut güle güle. Gedson reddet. Necip güle güle. Amartey'e zaten şey yaptık. Kadroya gel. Onur Bulut. Buraya Mert Müldür. Diğeri kimdi? İsmail'di.
İsmail'i Onana'nın yerine buraya koy. O F'de Semih'in yerine bu adamı aldık. Tamam. Rozier var yetmiş beşlik. Onun yerine Mert yedek. Gerçi ilk Mert oynasın. Rozier. Sol beke de adam gelecek. Rozier sol bekte oynayabiliyormuş. İyi. Böyle bir devam. Gidelim bir hafta daha. iki sıfır Beşiktaş kazandı. Kabul et, sol bekimiz de geldi zaten. Napoli'den Mateus Oliveira on beş yedi yüz temiz. Ee, gelen tekliflere baktık. Salih'e takas demişler. Umut Güneş demiş. Ee, altmış sekizlik adam almaya gerek var mı? Yok. Onana iki yıl kiralık mı? Gitsin ya, iki yıl kiralık. Ne yapalım? Şimdi bu devam edelim. Nereden devam edelim? on milyon kalmış gerçi. Devam çok edemeyeceğiz. Devre arasına kadar böyle gideceğiz. Rozier'in yerine sol beki koyduk. Zaynutdinov'la orada Muçi'yi mi değiştirsek? Semih mi? Semih olmuyor. Muçi. Burada Rashica. Terzi ile Rozier değiştirdik. Şimdi Svensson var. Rozier var. Svensson da yetmiş beşlik. Bunu satarız. Ee, Onana yetmiş ikilik varmış. Bu var, bu var. Stoper var mı yedeklerde? Stoper koyalım. Samuçu, İsmail, Salih, Chamberlain. üç orta saha, bir sağ bek, bir stoper, bir forvet var. Şu Zaynutdinov'u Salih'le değiştir. Tamam. Tamam. Bu şekilde devre arasına kadar gideceğiz. Artık daha transfer yapmayız. Muhtemelen.
Bakalım var mı gelen giden? Yok. Tamam. Transferleri bitirdik. Şöyle gösterelim. Onana'yı yolladık. Oliveira'yı aldık. Onur'u yolladık. Necip gitti. İsmail'i aldık. Mert'i aldık. Bukoinones'i aldık. Cenk gitti. Utku gitti. Umut Meraş, Tayfur, Gezal, Muleka, Rebic, Masuaku gidenler oldu ve transferi bu şekilde bitirdik. Bu bölümlük böyle olsun. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.